Merhaba arkadaşlar, çembersel hareketle ilgili bir video hazırladım. Videoma geçmeden önce eğer bu içerikleri faydalı buluyorsanız abone olarak, beğen tuşuna basarak, yorum yaparak kanalımı güçlendirebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Sorumuza geçersek R yarıçaplı viraja V hızıyla giren araç K noktasında buzlanmış zeminde kaymaya başlıyor. Yani şurada bir buzlanmış bir zemin var. Buraya girdiği zaman araç burada kaymaya başlıyor. Buzlanmış zeminde sürtünme kuvveti önemsizse, sürtünme kuvveti önemsiz. Şimdi arkadaşlar araç buraya V hızıyla girdiği zaman bir cisim çembersel hareket yapabilmesi için mutlaka bir merkezcil kuvvete ihtiyacı var. Yani cisim durup dururken çembersel hareket yapamaz. E, bu viraja giren araç içinde çembersel hareketi yaptıran kuvvet sürtünme kuvvetidir. E, bu sürtünme kuvveti olmayacaksa o zaman cismin ne yapması lazım? Doğrusal olarak hareketine devam etmesi gerekiyor. Yani burada cismi merkeze doğru çeken artık bir kuvvet olmayacak. O zaman öncülerimize geçelim. Cisim üç yörüngesini izler. Cisim üç yörüngesini izlemesi için herhangi bir kuvvet yok. Yani o tarafa doğru bir kuvvet olması gerekir ki cisim üç yörüngesini izlesin. Bu olmaz. Cisim sabit hareket yapar. Evet. Cisim K noktasından sonra sürtünmesiz bir alana geçeceğinden dolayı V hızıyla girdiği zaman artık bir kuvvet yok. Merkezcil kuvvet yok. E, sürtünme kuvveti yok. O zaman cisim sabit hızla hareket yapar diyebiliriz. Bu doğru olacak. Cisim bir yörüngesinde hareket eder. Evet, cisim bir yörüngesinde de hareket etmez. Bu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olalım. Hoşçakalın arkadaşlar.